Merhaba arkadaşlar, ben Önder. Sıla Yolu üç yüz altmış grubunun yöneticilerindenim. Ee, bugün itibariyle Türkiye'ye doğru yola çıkıyorum. Yol boyunca sizlere kısa ve faydalı videolar paylaşmaya çalışacağım.
Merhabalar, şu anda Kapıkule'deyim. Ee, biraz yoğunluk var ama sanıyorum ki hızlı bir şekilde gireceğiz. Herkese iyi yolculuklar. Bir de diğer yönü gösterelim. Arkamızdaki arabalar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bulgaristan girişi biraz yoğun ama akıcı. Bilgilerinize. Herkese hayırlı yolculuklar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası e, Macar Sırp girişi. Bayağı yoğunluk var. Yine herhalde çıkmamız burada bir saati bulur. Kalabalık çünkü. Arkada dolu. Bilginize.
Bulgaristan gümrüğe geldik. Gümrük boş.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Kapıkule'ye girmiş bulunmaktayım. Ee, yoğunluk var, kalabalık. Havada yağmurlu. Ee, diğer arkadaşlara da kazasız belasız günler dilerim. Ee, herkesten Allah razı olsun. Bir dahaki sefere next time görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar Bulgaristan giriş. Biraz yoğunluk var. Bekleme süresi ortalama kırk beş dakika bir saat. Sırbistan çıkış gayet rahattı.
O tabelayı. Evet arkadaşlar, Passau yoluna girdik. Bir burada da bir yol çalışması var. Herkese hayırlı yolculuklar.
Çalışması.
Slovenya'ya yaklaşırken ki gümrük kapısı herhalde burası, biz ilk defa geliyoruz. Ne olduğunu da bilmiyorum ama bomboş, sakin.
Evet.
Zagreb'e elli kilometre uzaklıktayım. Yollar bomboş. Burası, burası Sırbistan sınırı mı bilemedik ama önümüzde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane araba var. Yaklaşık bir iki dakikadır falan bekliyoruz.
Sirbistan giriş bomboş. Şu anda hiç araba yok.
Arkadaşlar yakıt almak istiyorsanız O V M hem iyi hem de uygun geliyor. Yeri de var dinlenecek. Burada dinlenebilirsiniz yani. Mantıklı bir yer. Burada durduk biz de. Biraz daha durup yolumuza devam edeceğiz inşallah. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Arkadaşlar Bulgaristan çıkış, Türkiye giriş. Dediğim gibi son kırk elli kilometrede navigasyonu dinlemeyip düz devam etmeniz lazım. Yoksa yani hala navigasyon bakın ters yönü gösteriyor. Ben Kapıkule'ye gelmişim ama hala bana altı buçuk gösteriyor varış saatimi. Yani bunu dikkate almanızı tavsiye ediyorum.
Arkadaşlar beraber beraber uçuyor.
Sırbistan giriş dört beş tane araba var önümde.
Prag yolundayız. Yollar sakin. Herhangi bir sıkıntı yok. Prag'a bir yetmiş kilometre yolumuz kaldı.
Ya bir kahve alırız, olmazsa otururuz soğuk soğuk. Yoruldu ay şeylerde. Bak bu millet nereden çıktı değil mi?
Hiç sorma ya. Yolda kimse yok da.
Sırbistan çıkış, Bulgar giriş. Biraz yoğunluk var ama o kadar da fazla yoğun değil yani.
Bunlar şimdi arkadaş mı yani? Bunlar şimdi Türk askeri mi?
Yo, Yunan.
Sana çek.
Arkadaşlar şu an e, Romanya'dayız ve gümrükteyiz. Şu şekilde göstereyim size.
Merhaba arkadaşlar, ben Önder. Sıla Yolu üç yüz altmış grubunun yöneticilerindenim. Ee, bugün itibariyle Türkiye'ye doğru yola çıkıyorum. Yol boyunca sizlere kısa ve faydalı videolar paylaşmaya çalışacağım. Amacımız yolda olanlara veya yola çıkacaklara rehberlik etmek, kolaylık sağlamak. Güzergah bilgileri, trafik durumu, sınır kapılarındaki yoğunluk gibi detayları sizlere anlık olarak paylaşacağım. Siz de video çekmek isterseniz lütfen kısa, net ve sade tutun. Gereksiz detaylara girmeden hangi sınırdan geçtiğiniz, bekleme süresi ne kadar sürdü, hangi yolda ne var, bunları belirtmeniz yeterli. Bu sayede hem arkamızdan gelenler daha hazırlıklı olur, hem de diğer admin arkadaşlar sınır kapılarında yönlendirmeleri daha hızlı ve doğru bir şekilde yapabilirler. Hep birlikte birbirimize destek olarak bu uzun yolculuğu daha kolay ve güvenli hale getirebiliriz. Hepimize kazasız belasız huzurlu bir yolculuk diliyorum. Görüşmek üzere. İleride diğer videolarda buluşuruz inşallah. Hepinize hayırlı yolculuklar.
Bulgar çıkış. Fazla bir araba yok. on on beş tane. on tane falan araba var önümde. Arkası inşallah vatan. Ve sonunda vatan diyoruz. Arkadaşlar, hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum.
Evet arkadaşlar, şu an Danimarka'dan Almanya'ya gitmekte olan Gedser Rostock gemisindeyiz. Ee, gemi hiç görmediğim kadar sakin. Ama tabi gurbetçilerimizden de bayağı bir talep var. Şu an sekiz on aileyle beraber bir tanıştık. Geminin oturma yerleri, herhangi bir free shop olarak alışveriş yapabileceğiniz bir yerlerde bulunmakta. Oturup ailenizle beraber yemek yiyebileceğiniz, yaklaşık iki saat süren yolculuğu eğlenceli bir hale getireceğiniz yerler mevcut. Buradan da yukarıya çıkıp dışarıda deniz manzarasıyla seyahatinize devam etmeniz mümkün. Yolculuğumuz yeni başladı ama şimdiye kadar herhangi bir sorun yok hamdolsun. Ee, durum böyle. Bu da Danimarka manzarası. Arkamız Danimarka. Almanya'ya doğru yavaş yavaş gitmesi, gitmekteyiz. Hepinize hayırlı yolculuklar.